Sevgili dostlar, Tekirdağ Muratlı Aşağı Sevindikli'deyiz ve burada 350 metrekare içerisinde 2+1 oturuma hazır müstakil evimizle karşınızdayız. Arazimizde aynı zamanda yaklaşık 150-170 metrekare aralığında da bir bahçe alanı bulunmakta. İçerisinde bulunduğum kısım da mal sahibi tarafından otopark olarak planlanmış, çardak alanı olarak planlanmış ama tamamlanamamış. Bundan sonra artık burayı alacak olan kişinin kendi zevkine göre planlamasına kalıyor. 2+1 her şeyiyle oturuma hazır. Elektrik, su altyapımız hazır. Aynı zamanda köyün içerisinde doğalgaz çalışmaları neredeyse tamamlandı. Eğer isterseniz evin içerisinde doğalgaz da çektirebiliyorsunuz. Anahtar teslim daireyi aldıktan sonra hemen oturuma başlayabilirsiniz. Bahçe alanımızın içerisinde çeşitli meyve ağaçları var ve hemen önümüzde de çardak alanı ve otopark planlanmış durumda.